Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar on altı on dokuz Ocak için olacak. Bakalım on altı on dokuz Ocak arasında Akrep Burcu, Yükselen Akrep Burcu için neler öngörülüyor? Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, Akrep Burcu bakalım. on altı on dokuz Ocak arasında neler öngörülüyor? Tutku, seksüel çekim, arzu edilen kadın erkek, şehvetli buluşma, hmm, şehvetli buluşma, büyü blokaj, halsizlik, tembellik, intikam beslemek, etraf, etrafa ilişki negatif enerji yayan bir kişi. Etrafa ilişkiye negatif enerji yayan bir kişi var. Bu kişi kimdir bakalım. İlişkinize negatif enerji yayan bir kişi görüyorum. Bu kişi size karşı bak büyük bloklar şeyi. Ne de bir nazar edebilir. Bak her türlü bak negatif enerji yayabilir. Onu kişiye dikkat ediyoruz. Bu kişi kimdir bakalım. Bu kişi ilgili kimdir arkadaşlar? Bu kişi eskide görüşmüşsün bir kişi. Yakın değil ki. Bir kadın görünüyor arkadaşlar. Bir kadın. Onunla aranız bu kişi bir konuşma vardı o kişide. Aranızda bir şey konuşmuşsun, paylaşmışsın o kişide. Dua et, meditasyon yap, sakinlik hüküm sürüyor. İçinde bulunduğu durumu, durumu ilahi sisteme bırak. Bana deme, dua et. Ee, dua et sana hiç bu bazı kişiler olum, e, negatif enerji yayıyor ya. Sen kendini dualar ile koruma altına alırsan bu kişi sana, bu yayda enerjisini etkilemeyecek. Onun için bu dört gün içinde dua etmek çok önemli. Evet, o erkek, üçüncü erkek yüzünde ilişki zarar görüyor. İlginç. Üçüncü erkek yüzünde. Sen ne yapacaksın? Dua edeceksin. O kişileri e, ilahi sisteme bırakacaksın. Havale edeceksin. Sığınacaksın. Bak bunları sana zarara gelmeyecek.
Evet, kuşlar. Kuşlar her zaman bir dedikodu gösterebilir, bir sıkıntı. Yıldız. Arkadaşlar bak, yıldızınız var. Demek ki yıldız ne demek? Bir maske çıkıyor yıldız yanında. Bir planınız varsa bu dört gün içinde plan, bir yola gitmek istiyorsa, hayaliniz varsa ne demek? Bu, bu durumunuzla ilgili bildiğiniz ve bilmediğiniz bir şey var mesela. Maske, göründüğü durum var ve görünmediği durum var. Ee, mesela bir planınıza, bir hayalinize ulaşmak için bir engel çıkıyorsa <clears throat> ve bu engeller bak inan ki bir şey ulaşamıyorsanız arkadaşlar, bir şey istediğiniz gibi gitmiyorsa unutmayın, bunun bir görünmeyen bir yüzü var. Bakın görünmeyen yüzü nedir? Uzun zaman önce görünmeyen yüzü nedir bakalım. Bu neden bu? Görünmeyen, görünmeyen yüzüne bak, ilahi adalet buradan çıkıyor. Acaba biraz sana ne bileyim tekrar bir negatif enerji yayıyor bak bunu. Öyle söyleyeyim. Sanki bir şey yara almış. Sen bazı bir kişilere bir şey söylemişsin. Kişilere ağır gitmiş. Böyle bir şey varsa o kişiler sana, sana karşı yaydı bu negatif enerji. Bu, bunu bak yıldızı düşürüyor olabilir. Ayrıca bak bu maske. Maske ne demek? Görünüp görünmeyen. Ve burada bir yüzük görünüyor. Yüzük görünmeyen yerde. Bak görüştüğünüz bak böyle şeyler olabilir. Bu dört gün içinde mesela sosyal medyada tanıştığınız insanlar, yeni görüştüğünüz, görüşmeye başladığınız yeni insanlarla görünmeyen yüzü, bu insanlar evli olabilir. Bak size öyle söyleyebilir. Böyle bir şey görünüyor. Yüzük ve yüzük görünmeyen yerde görünüyor.
Ya da öyle söyleyeyim, bir yakında biriyle anlaşmak, bir şey sözleşme, böyle anlaşma yapmayı düşünüyorsan birazcık bekle. Bekle çünkü bak e, burada bildiği bilmeden şeyler, bu duruma ilgili bilinmeden bir şey var. Bekle, bunu ortaya çıkacak. Tüm varlığıyla, tüm varlığıyla ile, ile destek olmak istiyor. Sana anlatmak istediği gerçekleri var. Bak partnerin sana anlatmak istediği gerçekleri var. Romantik duyguların yükselmesi. Bir dilek tut, söyle olsun. Tera, e, Akrep Burcu, bir dilek tut. Söyle olsun. Sana gelmek istiyor. Evet, partnerin sana gelmek istiyor uzaktaysa. Tüm varlığı sana, tüm varlığıyla sana destek olmak istiyor. Bak bir şey sıkıntın varsa senin. Evet. Sana anlatmak istediğim bir şey var görünüyor. Sınırsız bolluk. Hayalinizi gerçekleştir. Kendini ve başkalarınızı besle. Evet. Bu dört gün içinde bak bolluk bereket görünüyor. Ee, Akrep Burcu. Evet, bunu diyor ki kartlar belki para alacaksınız. Alışverişe gideceksiniz. Çünkü görüyorum burada kendini ve başkalarına beslediğini gösteriyor. Aklındaki güvenle ifade et diyor. Aklındaki neyse onu güvenle ifade et. Profesyonel tavsiyeler al. Zihinsel ve duygusal düşünceleri dengele. <clears throat> Su hayal, hayatına yeni bir giriyor bak. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor, artan psikik kabiliyetleri. Bir ilişki yeni bir aşamaya da giriyor olabilir. Evet, şimdi bakalım Perşembe <clears throat> Akrep Burcu için nasıl bir gün? Cuma ve Cumartesi, Pazar. Perşembe Tılsım Şövalyesi.
Bak size öyle söyleyeyim. Perşembe günü sanki her şeyi iptal ediyorsun. Birazcık durgunluk yaşıyorsun. Bak buradan Tılsım Şövalyesi'ne de söylüyor ve Kupa Dörtlüsü. Burada Perşembe günü bazı işler seni istediğin gibi gitmeyebilir. Evet. Şeytan kartı. Buradan bazı şeyler zorlamamanız gerekiyor. Kadere karşı gelmemeniz gerekiyor. Sisteme, özellikle sisteme karşı gelmemeniz gerekiyor. Çünkü daha büyük yanlışlar yapabilirsiniz. Tılsım Şövalyesi diyor ki biraz sabırlı ol. Perşembe günü biraz sabırlı ol. Ve size öyle söyleyeyim. Bazı e, şeytan kartı görünüyor. Bazı birileri sana canı sıkabilir. E, ne demek? Manipülasyon olabilir. Para konusunda manipülasyonlar olabilir. Bak Perşembe günleri dikkat edin. Güvenmediniz, sağlam görmediniz bir şeyiniz varsa uzak durun. Orada para göndermeyin. Perşembe günü herhangi bir bak kupa dörtlüsü ve şeytan kartı söyler ki bak buradan görüyorum bir şey konuda üzerinde biraz tembellik var, üzerinizde bir enerji düşüklüğü. Böyle bir perşembe günü görünüyor. <clears throat> Ve bunu görüyorum, bunu o kadar uzatıyorsunuz, o kadar nasıl diyeyim size, biraz kupa dörtlüsü durumunuza, durumunuza gerçekten olduğundan fazla abartıyorsunuz bak. Bu can sıkıntılar bak bu kadar e, büyütüyorsunuz. Ve ayrıca Perşembe günü kötü alışkanlıklarınıza dikkat edin. Bunları e, ne kötü fazlasını kullanmayın. Bak böyle bir şeyiniz durum olursa bir şey çizgilerinizi bilin, e, sınırlarınızı bilin. Ve tılsım şövalyesi buradan görüyorum bazı konular, finansal konularda bazı tereddütleriniz var. Evet, tereddüt konu, yaşadığınız konular varsa bunu önce sana öyle söyleyeyim. Belki e, haklı olabilirsin bak, bir şey şüpheler e, yaşıyorsa bence de bunlardan uzak, uzak duracaksın. Çünkü sonra bir pişmanlıklar olabilir. Bakalım Cuma günü. Cuma günü bu buradan görüyorum kupa üçlüsü. Sanki birinin arkadaşın doğum günü olabilir. Bir eğlenceye gidiyorsun bak. Akrep Burcu. Bir eğlenceye gidiyorsun. Arkadaşla buluşma olabilir. Ha da güzel bir haber alıyorsun, sana öyle söyleyeyim. Ve kupa sekizlisi bir yolun var.
Uzak bir yere yolun var. Bu uzak yere ilgili bir bir yere, uzak bir yere gitmek istiyorsa ona ilgili güzel bir haber alabilirsin kadın aracıyla. Hafta sonları bakalım. Evet, hafta sonları Kılıç Kraliçesi, biraz ciddi görüyorum size Akrep Burcu, ciddi. Evet. Ee, ve gayet güzel bir hafta sonu. Hareketli bir hafta sonu. Yollarınız var. Yollardan geçiyorsunuz. Ve sanki bak geleceğinize dair bak planları varsa bu planlarınızı çalışıp çalışmadım, Ee, nereye gidiyor, ee, bu planları nasıl gerçekleştirebilirim, analiz etmeniz gerekiyor. Ve burada hafta sonuna bir yeni bir başlangıç görünüyor. Değnek ası, heyecan verici bir başlangıç. E, bu ne demek? Gide bir heyecan verici bir yola gideceksin ya da yeni bir insanlarla tanışacaksın. Ya bir kadınla ilgili bir iş konusunda konuşacaksın. Bak böyle bir durum. Hafta sonu güzel bir hafta sonu görünüyor. Evet arkadaşlar, açılımıza sona erdi. Size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen beğeninizi esirgemeyin. Hoşça kal.